Merhabalar. Bilgisayarımızda WordPress nasıl çalıştırabiliriz ya da PHP bir uygulamayı nasıl çalıştırabiliriz? Bunu işleyeceğiz. Bunu yapabilmek için bilgisayarımıza XAMPP adlı, tabi başka türevleri de var bunun ama benim kullandığım bu. Sunucu yazılımını indireceğiz. Aslında domain ve hosting tarafını göstermek istemiştim ben sizlere. Ancak işte domain tescil etmek, hosting satın almak, bunlar sizin için ek bir masraf gerektireceğinden bilgisayarınızda kolayca bu işlemleri nasıl gerçekleştirebilirsiniz diye düşündüm ve böyle bir karar aldım. Dolayısıyla şu anda bu program üzerinden devam edeceğiz. Ancak gerçek hayatta bir domain satın almanız ve bu domaini sonra bir hosting satın almanız, ilgili domaini hosting'e yönlendirmeniz, name server adreslerine yönlendirmeniz ve sonrasında bunun üzerinden devam etmeniz gerekiyor. Bunu da bilmeniz açısından söylüyorum. Bilgisayarımızda bu işlemleri gerçekleştirmemiz özellikle öğrenim aşamasında son derece faydalı olacaktır. Hiçbir risk doğurmayacaktır ve herhangi bir ek külfiyet getirmeyecektir. Şimdi bu programı nasıl indirebileceğimize bakalım. Google'a XAMPP yazmanız yeterli. Resmi sitesine girdik. Bu programın 3 versiyonu var. Hem Windows hem Linux hem macOS için sürümleri var. Siz kendi işletim sisteminize uygun bir şekilde bu programı yükleyebilirsiniz. Gerçekten oldukça yararlı ve güzel bir program ve tamamen ücretsiz. Tabii bunun eklentileri falan da var. Biz onları çok fazla kullanmayacağız. Benim bilgisayarım, şu andaki kullandığım bilgisayarım Windows olduğu için Windows sürümünü indirdim. Dediğim gibi sizler eğer Mac kullanıyorsanız macOS için, Linux kullanıyorsanız Linux için olan versiyonunu indirmeniz gerekiyor. Şimdi programı indirdik, kuralım. Evet. Bir süre bekletecek. Dosyaları açıyor. Evet. Setup birinci aşamasına geldik. Next diyoruz. Burada komponentleri seçmemizi istiyor. MySQL, FileZilla, PHP MyAdmin dahil hepsini kuralım biz burada. Hiçbir seçenek yapmanıza gerek yok. Bu aşamada nereye kuracağınızı soruyor. Tabii ki birinci diskinize, C'ye kuralım. Buradaki ismi değiştirebilirsiniz ama hiç gerek yok. Ben daha önce kurduğum için bu hatayı verdi. Benim değiştirmem gerekecek muhtemelen. Sunucu diyeyim ben. C'nin altında o klasör olduğu için mecburen farklı bir dizine kurdum. Siz hiç değiştirmenize gerek yok. Dil bölümünde de iki tane seçenek oluyor galiba. Evet, İngilizce ve Almanca seçeneği var. Türkçe seçeneği yok. Dolayısıyla İngilizce bölümünden devam ediyoruz. Burada da artık herhangi bir şey yok. Devam edelim. Evet, now ready. Şu anda kurulumun Evet, kurulum başladı. Arkada reklamlar. Tanıtım sayfasını açtı. İşte WordPress, Joomla gibi sistemleri otomatik olarak desteklediğini herhalde anlatıyor. Kurulum yaparken biraz bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Dediğim gibi XAMPP uygulaması bilgisayarınızda sanki bir sunucuya çeviriyor. İşte WordPress çalıştıracaksınız. Ondan sonra farklı bir içerik yönetim sistemi çalıştıracaksınız veya tamamen kendinize özgün PHP ile yazdığınız bir şey çalıştıracaksınız. Veri tabanı içeren yazılım. Burada ihtiyacınız olan şey XAMPP tarzı bir sunucu yönetim yazılımı ve tamamen ücretsiz bunlar, açık kaynak kodlu. Ve kendi modülleri de var. Şöyle baktığımda bir sürü desteği olduğunu görüyorum. Gayet işe yarar uygulamalar. Bu süreyi muhtemelen montajda biz keseriz. Bu kurulumun devam etmesini devam ediyor. Biz de bekliyoruz. Bayağı bir zaman alacak gibi gözüküyor. Evet, program kurulumu bitti. Do you want to start control panel? Şu anda direkt başlatmak istiyoruz. O yüzden bu seçeneğimiz aktif oluyor ve finish diyerek bitiriyoruz. Evet, basit bir arayüzü var programın. Burada gördüğünüz gibi Apache, MySQL bizim iki kullanacağımız şey var. Bunlar. O yüzden bunları başlatacağız. Tabii programın çok kapsamlı, biz yazılımcı olmadığımız için diğer taraflarına çok fazla ihtiyacımız yok. Bir WordPress kurup bu WordPress'in SEO ayarlarını yapacak kadar bilgi anlatacağım. Yoksa anlatacak çok şey burada olabilir. İşte mesela Apache'yi başlatmak için Start seçeneği kullanıyoruz. MySQL'de yine Start diyerek başlatıyoruz. Config kısmından bunlarla ilgili ayarları yapabiliyoruz. İşte Apache'nin ayarlarını buradan, işte MySQL'in ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Log kayıtlarını buradan görebiliyoruz. Yine şurada da bir sürü işte menüler var gördüğünüz gibi. Burada da anlık durumları kontrol edebiliyorsunuz. Biz şimdi Apache ile MySQL'i başlatalım. Gördüğünüz gibi running diyor. Buna bir erişime izin vermeniz gerekiyor. Windows güvenliği bunu bir tehdit olarak algıladığı için müdahale etti. Evet, erişime izin ver dedik.
Şu anda gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. 80 portundan çalışmaya başladı Apache sunucumuz. Artık bilgisayarımıza PHP çalıştırabilirsiniz. Tabi artık veri tabanına da ihtiyacımız var. O yüzden MySQL'i de çalıştıracağız. Şimdi ona da start diyoruz. Muhtemelen bunun için de izin isteyecek dedim. İstedi. Erişime izin ver dedik. Bu da running. Şu an bu da 3306 portundan çalışmaya başladı. Şimdi artık sunucu kurulumu tarafındaki işlemler bu kadarcık basit. Hostumuz tamamlanmış oldu bir manada, öyle söyleyelim. Peki bu çalışıp çalışmadan nasıl kontrol ederiz? Bir de şu köşede saat ikonunun olduğu yerde bununla ilgili ikon gelmiş olması lazım. Aklınızda olsun. Şimdi localhost yazarak browser'ımıza çalış. Evet. Bu ekranı görürseniz localhost yazdığınızda, yani yerel sunucunun çalıştığını anlıyorsunuz. Bu ekranı görüyor olmanız gerekiyor. Bunun haricinde farklı sorunlar yaşıyorsanız artık o sorunları internette aratarak sorununuzu çözme yoluna gidebilirsiniz. Ama genel olarak basit bir kuruluma sahip olduğu için çok bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Biz bu dersleri anlatırken XAMPP'in 7.4.10 versiyonunu kurmuş olduk. Tabii siz güncel olan versiyonunu indireceksiniz. Belki daha sonra izleyeceksiniz bu yayınları. Şimdi öncelikle nereye kurmuştuk? Bilgisayarımın içerisinde, C'nin içerisinde sunucu. Bizim sunucu klasörümüz burası. Bakın FileZilla işte gibi normal bir sunucu hosting açtığınızda neler varsa aşağı yukarı onları görüyorsunuz. Biraz önceki çalıştırdığı şu sayfa nereden çekiyor onu? Buradan çekiyor. HT docs'un içerisinden çekiyor. Bakın burada index.php dosyası var, favicon var vesaire. Buradan çekiyor. Biz şimdi bunlar varsayılan dosyalar olduğu için bunları sileceğiz. Tamamen boşaltacağız. Evet, bomboş oldu. Artık localhost yazdığımızda herhangi bir şey çalışmayacak. Gördüğünüz gibi neden artık burası bu şekilde dizin şeklinde gözüktü? Çünkü sunucu tarafındaki dosyaları sildik. Evet, şimdi bu aşamada WordPress'i indirip WordPress'i kuracağız artık. Şimdi WordPress yazıyoruz Google'a. tr.wordpress.org adresinden görüyoruz. Bu arada bu tarz şeyleri indirirken Bir dijital kültür anlamında söylüyorum. Farklı sitelerden indirmeyin. Orijinal sitelerinden indirin. Çünkü içine ne koyduklarını bilemezsiniz. Diğer programlar için de aynı şekilde veya temalar veya eklentiler için de aynı şekilde mutlaka resmi sitelerini kullanın. Yoksa işte birçok hacklenme durumu, SQL injection durumları veya sitenize kod yerleştirmesi, sitenizin zombi gibi kullanılması durumlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Her zaman temiz kod kullanmanız gerekir. Bunlar için de resmi siteleri kullanmanız gerekiyor. O yüzden biz de şu anda wordpress.org sitesinden yazılımımızı indireceğiz. WordPress indirme seçeneği aşağıda. Gördüğünüz gibi sayfayı biraz aşağı indiğimizde WordPress'i edinin butonu çıkıyor. Buna tıkladığımızda tabii siz farklı versiyonları görüyor olabilirsiniz. Bunu izlediğiniz zamanla bağlantılı. WordPress'in ne olduğuna bu arada biraz değinelim. WordPress bir içerik yönetim sistemi. Dünyada belki milyonlarca, belki değil milyonlarcanın üzerinde site WordPress içerik yönetim sistemi yazılımını kullanıyor. Hiçbir yazılım bilgisine gerek olmaksızın siteler oluşturmanızı sağlayan ve yıllardır geliştirilen, belki 10 yılın üzerinde bir süredir geliştirilen açık kaynak kodlu bir içerik yönetim sistemi yazılımı. Son derece faydalı, kolay kullanıma sahip. Bugün kurduğunuz zaman bir Word gibi, bir Excel gibi kolayca kullanabileceğiniz bir içerik yönetim sistemi, sitenizi kolayca yönetebilirsiniz. Ve tamamen ücretsiz olması da ciddi bir avantaj. Tabii ki herkes oturup kendi sitesini baştan sona kadar sıfırdan yazacak bilgiye sahip olmayabilir. İşte o tür durumlarda WordPress'i kullanmak son derece mantıklı. Peki sadece düşük ücret vermek için veya para harcamamak için mi WordPress kullanmalıyız? Hayır, aslında WordPress gerçekten kendini harika bir şekilde Google gibi arama motorlarına adapte edebilmiş bir içerik yönetim sistemi. Belki muhtemelen Google'la ortak çalışma noktaları ve çalıştaylar bile düzenliyorlardır. İşte interneti temiz tutmak adına. Dolayısıyla hani WordPress site kurduğunuz zaman siteniz SEO'da uçacak diye bir şey yok. Ancak WordPress kendini bu sistemlere kolayca entegre ettiği için aslında birçok şeyi yeniden keşfetmenize gerek kalmıyor. WordPress'in böyle bir faydası var. Buna da değinmiş olalım. Şimdi burada zaten diyor paha biçilemez ve ayrıca ücretsiz. WordPress 5.5.1 sürümü şu anda aktif ve bunu indireceğiz. Tabii ben bu bilgisayarıma zaten indirmiştim. Siz bu butondan indireceksiniz. Biz o süreyi beklememek adına indirilmiş olan sürümü burada ben size gösteriyorum. Bunu indirmişiz ve bunu sağ tıklayıp klasöre çıkart diyorum ben. Açtım dosyayı.
Bakın burada WordPress adlı klasörün içerisine giriyorum. İşte bunlar bizim WordPress ana dosyalarımız. Gördüğünüz gibi çok karmaşık değil. İşte WP admin, WP content ve WP includes diye 3 tane klasör var. Bir de root'taki ana dizindeki dosyalar var. Bunlara zaman zaman farklı şekillerde değineceğiz ama şöyle kısaca anlatmak gerekirse bu admin klasörü adından da anlaşılacağı üzere yönetim paneli bilgilerinin bulunduğu alan ve yönetim paneliyle ilgili dosyaların bulunduğu alan. WP Content'in içerisinde dil klasörü var, eklenti klasörü var ve tema klasörü var. Biz bir bakalım dil klasörünün içerisinde bakın gördüğünüz gibi işte TR işte veya farklı dillerin PO ve MO dosyalarını buluyoruz. Plugin klasöründe eklenti, mesela şu anda varsayılan olarak gelen eklentiler Akismet var mesela. Bir klasör, bir eklenti yüklemek istediğinizde bu klasörün içerisinde eklenti olarak atmanız yeterli eklentiyi. Tema klasöründe de varsayılan, WordPress'in varsayılan temaları var. Tabii biz bunları kullanmayacağız ama bu varsayılan temalar mutlaka orada olmak zorunda. WP Content klasörünün içerisinde eklentiler, temalar ve dil dosyaları bulunuyor. Bunu anlamış olduk kabaca. Bu WP Include bölümünü bizim çok ilgilendiren şeyler yok. Bunlar siz işte tam olarak WordPress'in çalıştığı sistem dosyaları. Burada bir sürü işte kullanıcı, kayıt vesaire gibi işte post, page gibi dosyalar var. Ana dizindeki bizi ilgilendiren şeylere baktığımda mesela şu readme dosyasını rahatlıkla silebilirsiniz okumadan. Lisans dosyasını da silebilirsiniz. Bunlar dışındakiler önemli. Bizim burada kullanacağımız mesela WP config dosyası var şurada. Örnek olarak oluşturulmuş. Bunun içerisi şöyle kolayca bir bakalım, hızlıca bir bakalım. İşte veri tabanı ismini, şifresini vesaire belirleyeceğimiz alan. Bunu farklı bir konuda ayrıca işlemeyi düşündüğümden dolayı sadece göz atalım. Kapatıyorum bunu. Bu arada bu programları işte açacağınız bir bu dosyaları açacağınız bir program gerekli. Ben Notepad kullanıyorum. Siz de isterseniz kullanabilirsiniz. Farklı Edit Plus gibi farklı editörlerde kullanabilirsiniz. Baktığımda işte settings dosyası var. Bir de bizim burada kullanacağımız wp-config dosyası var. Bunlar dışındakilere çok bizim bir müdahalemiz olmayacak arkadaşlar. Evet. Bir üst klasöre çıktığımızda artık WordPress ana klasörü. Dolayısıyla biz şimdi bu klasörün içindekileri kopyalayıp daha önceki anlattığım gibi, evet sesinizi duyar gibiyim, htdocs'un içerisine yapıştırdığımız zaman direkt olarak WordPress'i çalıştırıyor olacağız. Kopyalama işlemi tabii WordPress'in içerisinde yaklaşık Gerçek rakam söyleyelim. Bakalım kaç tane şey varmış, dosyası varmış. Toplam boyut 48 MB civarında. 50 diyelim. Kaç dosya var? 2041 dosya ve 252 klasörden oluşuyor. Yani öyle biraz önceki hızlıca gösterdiğim gibi 10-15 tane şey değil. İçlerine girdiğimizde klasörlerin çok daha farklı dosyalar var. Dolayısıyla ciddi manada, tabii bunda temaları yükleyince, eklentileri yükleyince bu sayı çok daha artacak. Yani bir site oluşturmanın artık zorluğunu siz düşünün. Binlerce PHP dosyası burada var. İşte farklı imajlar vesaire bir sürü dosyalarımız olacak. Şu an bunları kopyalıyoruz. %80 civarında oldu. Ciddi sayıda dosya olduğunu anlamış olduk. Evet, %90-91. Biz bu arada nasıl çalıştıracaktık? Bakın localhost yazdığımızda ne yapıyordu? İçeride dosya olmadığı için, herhangi bir çalıştıracak bir dosya olmadığı için bu şekilde gözüküyordu dizin halinde. Biz şimdi localhost yazacağız tekrar ya da yenile diyebiliriz. Bekliyoruz. Bakalım WordPress kurulumumuz gelecek mi? Eğer WordPress kurulumumuz gelecekse başarılı bir şekilde taşıma işlemini, kopyalama işlemini gerçekleştirmişiz. Evet, gördüğünüz gibi kurulum ekranımız geldi. Yani WordPress o kadar kolay ve rahat bir kullanıma sahip ki yapmanız gereken tek şey WordPress dosyalarını klasör içinde kopyalamak. Sonrasında kurulum dosyaları size bu aşama aşama size yardımcı oluyor. Tam da bu kurulum aşamasından sonra bir sonraki dersimizden sonra devam edeceğiz.